Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son kafa topu oynamıştık. Şimdi de zigzag oyununu, yani insanı sinirlendiriyor ki. Yani o kadar kötü, o kadar sinir bozucu bir oyun. Yani bu, bu bugün de size bu oyunu tanıtmak istiyorum. Tıkladığımda sağ, tıkladığımda sola işte, öne, arkaya, sağ, sol. Yani sadece tıklıyorum ben buraya, sağ sol diye basmıyorum. Sadece tıklıyorum ekrana arkadaşlar. Bugün size bu sinir bozucu, Allah'ım ya, çok ne kadar sinir bozucu bu oyunu size tanıtmak istedim arkadaşlar. Ve böyle bir oyunu size göstermek istedim. Ama hala arkadaşlar bu oyunun sesini kısmak gerekiyor. Ee, nasıl kısılıyor ki? Sesim duyulmuyor bir, bir yerden sonra da. Neyse. Ses kısayım ben. Böyle daha iyi. Arkadaşlar sesim duyulmuyormuş. Allah'ım ya, ilk kez bu kadar güzel geldim ya. Ya siz... Neyse ya. Oo, Allah kahretsin senin gibi insana. İnsan değil ya, oyun ama. Arkadaşlar bir dakika. Oo, oo, çok güzel gittim. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda çok güzel F P S oyunu, yani online çok kişilik bir video çekeceğim. Bu bölümlü bölümlü olacak. Yani her bağımlılık yapabilen o kadar güzel bir oyun. Yani böyle bir kanal için bence bu videoyu çekmek gerekecek. Yani böylelikle daha güzel bir videomuz olacak. Hem de daha çok öyle bölüm bölüm yapınca daha zevkli oluyor arkadaşlar. O yüzden o videoyu çekmem gerekiyor yani. O kadar güzel, o kadar yani oyunu tanıtayım ki size. O öylelikle siz de o oyunu yönlenin, oynayın. Keşfedin yani. E, Google Play'e, iOS'a gidip, iOS işte e, App Store'a gidip marketten oyun aramayın. Ben burada size tanıtıyorum oyunları. O buradan bakacaksınız, hangi izleyeceksiniz. Oyunların videolarına baktıktan sonra da hangisini beğendiyseniz ona o yükleyeceksiniz. Mantıksız mı benim yaptığım dediğim? Değil. Yani o yüzden ben size diyorum. O yüzden beni izleyin ki daha iyi olsun. Daha iyi oyunlar. Sonra tabi bilmediğiniz bir oyun yükleyince sonra da oyun çıkmıyor. Yapboz çıkıyor. Sinir bozucu. Sinir ediyor sizi. Yani öyle bu düzenboz oyunlar çıkıyor. O nedenle ben de size böyle oyunlar tanıtıyorum. Bakıyorum oyunlara. Bana da bir sürü puzzle gibi şeyler çıktı. Ama ben yine de oyun yüklemeye çalıştım. Ve böyle güzel oyunlar çıkıyor. Böylelikle siz de beni izleyerek oyunlarınızı benim, benim çektiğim videolardan belirleyebilirsiniz. Yani bu da bir an, sanki açıklama videosu gibi oldu arkadaşlar ya.
Allah'ım ya, yapamıyorum. Yap yap. Allah kahretsin be. Gala gala. Basıyorum işte. Allah sahne paylaştık kazayla ama neyse. Ya istemiyorum paylaşmak ya. Kahretsin senin gibi oyunu. Kaç dakika saniye oldu? üç dakika oldu. Yani biraz şimdi birazdan kapatacağım. Şu an iki el. Çünkü sizi sıkmayayım ben. Sıkmamak için. Aa tamam. Bir dahaki videomuzda çok daha iki tane video çekeceğim. Arda arda. Hem de bunlar çok güzel olacak. Vallahi var ya. O. E, yapamıyorum arkadaşım ya ben. Yaparsın Kaan. Ya. Neyse ya. Dıt dıt dıt. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ alt köşede mi neydi, solda mı, yukarıda mı neydi arkadaşlar. Yani siz de bana abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.